Ne yapacağımı bilmiyorum. Şu satırları bir hastanenin bekleme odasında, soğuk bir plastik sandalyede otururken yazıyorum. Etrafta çamaşır suyunun keskin kokusu ve sessiz bir umutsuzluk dolaşıyor. Annemle babam koridorun sonundaki odada. İkisi de komada. Doktorların ağzından hep aynı kelimeler çıkıyor. Eşi benzeri görülmemiş, açıklanamayan ama ben biliyorum çünkü oradaydım. Her şeyi gözlerimle izledim ve en kötüsü içimi kemiren o acı gerçek şu: bunu daha önce durdurabilirdim.
Bu otobüs nereye gidiyor?
Bu otobüs yalnızca kabuslar durağına gider.
Peki o zaman.
Emin misin?
Evet, sanırım.
Bir hafta öncesine kadar hayatım sıradandı. Hatta sıkıcı bile denebilirdi. 18 yaşındayım, lise son sınıfın ruh emici final sınavlarını yeni bitirmiştim. Annemle babam iyi insanlardı. Sessiz, sevgi dolu, biraz eski kafalı. Babam göçmen, bu ülkeye hiçbir şey olmadan gelmiş, burada tek başına ayakta kalmış. Annemse yetim, devlet korumasında büyümüş. Yani hayatımız boyunca hep üçümüz vardık. Küçük, birbirine sıkı sıkıya bağlı sıradan bir aile. Son sınavımdan sonra eve geldim ve yığılıp kaldım. O kadar bitkin, o kadar tükenmiştim ki neredeyse 24 saat boyunca uyudum. Ne rüya vardı ne bir şey. Simsiyah, dipsiz bir uyku. Uyandığımda ertesi sabah olmuştu. Güneş penceremden içeri süzülüyordu ve aylar sonra ilk kez kendimi hafiflemiş hissettim. Okulun yükü omzumdan kalkmıştı. Artık özgürdüm. Mutfağa indim. Annemin kahve yaptığı, evin tost koktuğu o huzurlu pazar sabahını bekliyordum. Annemle babam oradaydı. Ama yalnız değillerdi. Küçük mutfak masamızda benim sandalyemde hiç görmediğim bir adam oturuyordu. 30'lu yaşlarının ortasında gibiydi. Uzun, dümdüz siyah saçları omuzlarının altına kadar iniyordu. Solgun teniyle keskin bir tezat oluşturuyordu ama gözleri, gözleri ilk fark edilen şeydi. İnanılmaz parlak, neredeyse fosforlu bir sarı. Kanarya tüyü gibi ya da taze bir morluk gibi. Ve o gözler önündeki mısır gevreği kasesine rahatsız edici taş kesilmiş bir dikkatle dikilmişti. Ben içeri girince annemle babam kafalarını kaldırdılar ve gülümsediler. Ama bu onların normal gülümsemesi değildi. Bu fazla parlak, fazla geniş, yapay bir gülüştü.
"Günaydın uykucu," dedi annem, sesi her zamankinden bir oktav daha tiz çıkıyordu. "Gel gel, otur, seni tanıştırmak istediğimiz biri var." Olduğum yerde donup kaldım. Aklımdan milyonlarca soru geçiyordu ama hiçbirini dilime dökemedim. "Bu bizim bir akrabamız," dedi babam, eliyle adamı gösterirken. Hareketinde garip bir saygı vardı. Uzun süredir yurt dışındaydı ve bir süre bizde kalacak, diye ekledi. Şaşkınlığım biraz olsun geçince konuşabildim. Akraba mı? Hangi akraba? Senin bu ülkede hiç akraban yok ki, dedim ve anneme döndüm. Anne, seninse zaten hiç olmadı. Bir anlığına o yapay gülümsemeleri titredi. Gözlerinde bir anlık panik, belki öfke, belki huzursuzluk belirdi ama hemen ardından tekrar o zorlama neşeyle devam ettiler. Uzak bir kuzen işte babanın tarafından. Uzun hikaye. Sonra anlatırız. Şimdi otur ve kahvaltı yap. Oturmak zorunda kaldım. Hayatımın en rahatsız edici, en boğucu 20 dakikasıydı. Adam tek kelime etmedi. Gözünü tabağından hiç kaldırmadı. Kaşığını aynı ritimde, aynı yavaşlıkla tek bir lokmayı bile ziyan etmeden ağzına götürüp indirdi. Sanki çiğnemeden bir robot gibi yuttu. Annemle babamsa durmaksızın konuştular. Sanki görünmez bir sohbeti sürdürüyormuş gibi. Onun adına sorular cevapladılar, onun adına güldüler. Hava bugün çok güzel değil mi? Sen hep güneşi severdin. Sonra pikniğe gitmeliyiz, diye ekledi babam. Eski günlerdeki gibi. Sanki bir senaryo okuyorlardı ya da sadece onların duyduğu bir konuşmaya eşlik ediyorlardı. Bu tamamen delilikti. O günün ilerleyen saatlerinde babamı yalnız yakaladım. Baba, ciddi söylüyorum, o adam kim, nereden geldi, İsmini bile bilmiyorum. Yüzü buz kesti. O yapay gülüş bir anda silindi, yerine taş gibi sert bir ifade aldı. Yıllardır görmediğim, çocukken bir hata yaptığımda karşıma çıkan o sert yüz. Adı seni ilgilendirmez, dedi soğuk bir sesle. O bizim misafirimiz. Ona saygılı davranacaksın ve bir daha soru sormayacaksın.
Ve konuşma bitti. Takip eden günler sinsi, yavaş ilerleyen bir kabus gibiydi. Adam hala tek kelime etmiyordu. Evde sessiz, rahatsız edici bir gölge gibi dolaşıyordu. Bir gün cesaretimi toplayıp salonda yalnız yakaladım. Hiçbir şey yapmadan sadece boş bir duvara dikilmiş halde duruyordu.
Bak dedim, sesim titreyerek, kim olduğunu bilmiyorum. Burada ne işin var ondan da emin değilim ama bu benim evim ve cümlemi tamamlayamadan annemle babam bir anda kapıda belirdi. Sanki görünmez bir işaretle çağrılmış gibi. "Misafirimize saygısızlık etme," diye çıkıştı annem. Sesi öyle gergin, öyle panikti ki anlam veremedim. O aileden biri. Hemen özür dile. Adamın donuk sarı gözlerine, sonra annemle babamın o tuhaf haline baktım ve odama çekildim. Ev artık bu ev, evim olmaktan çıkmıştı. Sessiz, ürkütücü bir hapishaneye dönüşüyordu. Her şey ona adanmış gibiydi. Akşam yemeklerinde annem önce onun tabağını dolduruyordu. Bizim yemeğe başlamamız yasaktı ve o yemeğini bitirene kadar kimse çatalına dokunamıyordu. Ve o hep aynı yavaşlıkla, aynı ritimde tek lokmasını bile boşa harcamadan yiyordu ve o yemeğini bitirdiğinde bizim tabaklarımız buz gibi olmuş oluyordu. Daha sonra onunla doğrudan konuşmam da yasaklandı. "Ona bir şey söyleyeceksen bize söylersin," dedi babam sert bir yüzle. "Biz iletiriz," diye ekledi. Of, bu tamamen saçmalıktı. O resmen evimize yerleşmişti ve hayatımızı zindan ediyordu. Ama babamın gözlerindeki ifadeyi gördüm. Bu bir teklif değildi. Bu bir emirdi. En kötüsü de kilitli oda oldu. Üst kattaki boş misafir odasını tamamen boşaltıp ona verdiler. Annem yemek tepsilerini oraya taşıyor, sonra ikisi birden odaya giriyor ve saatlerce çıkmıyorlardı. İçeride ne yaptıklarını bilmiyordum. Tek bildiğim sabaha kadar orada kaldıklarıydı. Dayanamadım. Merak beni içten içe kemiriyordu. Dün gece yapmamam gereken bir şey yaptım. Hepsi o odadayken sessizce merdivenlerden çıktım. Kalbim kaburgalarımı kıracak gibi atıyordu. Kapının anahtar deliğine eğildim. Oda loştu. Yerde onlarca mum yanıyordu ve ortalık ince bir dumanla dolmuş, hava adeta dalgalanıyormuş gibi görünüyordu. Ve o adam odanın tam ortasında dimdik duruyordu. Kollarını yukarı kaldırmış, başını geriye yaslamış, parmakları gökyüzüne uzanıyormuş gibi açılmış. Bir heykel kadar hareketsizdi ve annemle babam onun önünde dizlerinin üzerinde sürünüyordu. Yere kapanmış, titreyen bedenleriyle alnını zemine değdiriyor ve anlaşılmaz bir dille fısıldıyorlardı. Bir dil değildi bu. Kelime değildi. Saf korkudan doğmuş, deli gibi hızlanan bir tapınma sesi.
Ona resmen ibadet ediyorlardı. Geriye sendeleyerek çekildim. Mide bulantısı ve dehşet dalga dalga üzerime çöktü. Bu bir hastalık gibiydi. Tek bildiğim onlar tehlikedeydiler. Ben de öyle. Odama koştum ve kapımı kilitledim. Ellerim titrerken polisi aradım. Telefonu zor tutuyordum elimle. Fısıldar gibi olanları anlattım. Evimde yabancı bir adam var. Annemle babam garip davranıyor. Güvende değiliz. Korkuyorum. Operatör hemen bir ekip göndereceklerini söyledi. O an bir nebze rahatladım. Yardım geliyordu. Tak, tak. O kibar, yumuşak kapı tıklaması kanımı dondurdu. Kımıldamadım. Nefes bile almadım. Tak, tak. Çünkü biliyordum, hiç duymamıştım onun evin içinde hareket ettiğini. O hep bir anda orada olurdu. Ama bu sefer eminim oydu. Titreyerek ayağa kalktım. Kapıyı açtım. Karşımda duruyordu. Siyah saçlı, sarı gözlü adam ve ilk kez gözlerimin içine bakıyordu. Gülümsüyordu. O ince dudaklarıyla iğrenç bir sırıtışla. Soluk yüzünde beyaz bir yara gibi açılmış, saf kötülükten doğmuş bir gülümseme. İçimdeki tüm korku, tüm çaresizlik tek bir çığlıkla patladı. Kimsin? Onlara ne yaptın? Defol git evimden. Polis geliyor. Duydun mu? Geliyorlar. Hiçbir şey söylemedi. O korkunç gülümsemesini bozmadan sadece bana baktı. Uzun, sessiz bir an boyunca. Sonra hiç acele etmeden arkasını döndü ve merdivenlerden indi. Peşinden koştum. Oysa ön kapıyı açtı. Sanki sıradan bir yürüyüşe çıkıyormuş gibi dışarı adım attı. Ne koştu ne de saklandı. Sokak lambalarının ışığında ince silüeti yavaş yavaş uzaklaştı, bir köşeyi döndü ve kayboldu. Üst kata koştum. Annemle babama koştum. Misafir odasında buldum onları. Söndürülmüş mumların arasında yerde yatıyorlardı. Yüzleri soluk, nefesleri incecik, bilinçsizdiler. Uyanmıyorlardı. Polis birkaç dakika sonra geldi. Sirenler, ışıklar, sorular, hiçbirine düzgün cevap veremedim. Onlara her şeyi anlattım. Adamı, sarı gözlerini, annemle babamın garip halini, odayı, gidişini, tüm detayları, aklıma kazınmış her şeyi söyledim. Güvenlik kameralarına bakacaklarını söylediler. Bir polis mutfakta görüntüleri açtı. Dakikalarca sessizlik. Sonra partnerini çağırdı. Buna bir bak.
Ekranı bana döndürdüler. Kapı kamerası görüntüsüydü. Birkaç dakika önce kendimi gördüm. Çıldırmış, paniklenmiş haldeydim. Boş kapıya bağırıyordum. Kapı rüzgarla açılmış gibi görünüyordu. Ama adam, sarı gözlü adam orada yoktu. Görüntülerde yoktu. "Sakin ol," dedi polislerden biri yumuşak bir sesle. "Orada kimse yok. Kameralar kimsenin girip çıktığını kaydetmemiş. Sadece seni görüyoruz." Ekrana baka kaldım. Aklım reddediyordu. O sırada diğer polis yan odada telefondaydı. Sesi alçak ama acildi. "Evet, bir tane daha. Diğerleri gibi. Ebeveynler taş kesilmiş. Çocuk sarı gözlü uzun bir adamdan bahsediyor. Kameralarda yok. Yine aynı. Bu yılki 5. vaka." Beni fark edince sustu. Daha fazla bir şey söylemediler. Soruşturma sürecekti. O kadar. Şimdi buradayım. Hastanedeyim. Annemle babam derin bir komada. Doktorlar her testi yaptı. Hiçbir şey bulamadılar. Ama ben biliyorum. O gerçekti. Bir yırtıcıydı. Evimiz onun yuvası, annemle babam da onun besini olmuştu. Sanırım, bilmiyorum ama o şey onları tüketti, kuruttu, komaya soktu ve gitti. Ama bana neden dokunmamıştı? Beni neden komaya sokmamıştı? Bilmiyorum. Sadece kafamın içinde polisin sözleri plak gibi dönüp duruyor. Bu yılki 5. vaka. Bu kelimeler aklımdan çıkmıyor. O canavar hala dışarıda. Belki de başka ailelerin evinde. Ve ben onu durdurabilirdim. Hem de ilk gün. Hatta ilk saat. Mutfakta onu gördüğüm anda polisi aramalıydım. Ama aramadım. Bekledim, korktum, kafam karıştı. Ve şimdi annemle babam yok. Belki de sonsuza kadar olmayacaklar. Ve bu benim suçum.